Onlar buraların gerçek sahibi. Tıpkı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gerçek sahibi gençler ve sporcular olduğu gibi. Bu mekanlar gençlerin talepleri doğrultusunda. Bizzat onların ana aktörü olarak yürüttükleri projeler ve biz de onlara katkı veren, onların yanında olan bakanlıkları olarak, üniversiteler olarak bu projeleri onlarla birlikte, onların öncülüğünde yürüteceğiz. Asıl olan gençlerin mekanı olması ve gençlerin ufkuyla, onların vizyonuyla büyümesi. Ankara Üniversitesi Gölbaşı Kampüsü'nden gençlerle birlikte tüm gençlere selamlar, sevgiler.